Alo. Birader saat kaç ya?
Saat 7 abicim. Neredesin sen?
Ya ben Su'nun yanındayım. Yavaş, kız uyanacak. Bir dakika, bir dakika. Alo.
Oğlum madem kız uyuyor senin ne işi var onun yanında? Bana bak yoksa...
Tamam oğlum dur. Telefonda anlatamam şimdi Deniz. Ama oğlum ben çok mutluyum ya. Vallahi. Ya işte bir ara gün içinde buluşup konuşuruz, tamam mı? Hadi hadi.
Ulan bizim hızlı Gonzales'e bak be. Daha dün bize yok ne zaman sevgili oldunuz, yok bilmem neydi diye fırça atıyordu. İlk günden kendisi kızın odasından çıktı. Eşek herif ya.
Ne oluyor Aslı? Sabah sabah sorgu mülakesi gibi ne dikildin başıma?
<clears throat> Abla, benim bir sıkıntım var.
Deniz yine değil mi?
Nereden bildin?
Senin başka ne sıkıntın olabilir ki küçük farem? Hı? Konuşmadınız mı dün akşam? Bak ben sana söylüyorum. O çocuğun üzerine o kadar gidip de bunaltma. Kapı verir hoca da elinden, akıllı ol biraz.
Ya tamam, biz konuştuk onu. Özür diledi. Habersiz bırakmayacak bir daha beni öyle ama...
İyi tamam işte ne güzel. Daha ne?
Ya benim derdim başka be abla. Yani sana nasıl söylenir bilmiyorum ama... Sana söyleyemezsem başka kimseye söyleyemem.
Aslı ölümü gör bak sandığım şey değil değil mi?
Yuh abla ya. Sen böyle gözümün önündeyken mi?
E ne bileyim. Sen de öyle söyleme o zaman. Neymiş peki o zaman söylenmeyecek şey?
Ya daha masum bir şey. Ama aynı zamanda Of. Ya şimdi benim yaşıtımdaki kızlar çok rahat. Ama biz daha Deniz'le öpüşmedik bile.
Ay öyle mi? Vah vah. Yani bakıyorum da sabah sabah böyle kocasıyla aşk hayatını anlatan kadın programlarından farkın yok yani kızım. Ha?
Ne yapayım abla ya? Deniz'in ilk öpücüğü o aptal sarışınla. Ben daha kimseyi öpmedim. Hani sen şu senin turistle...
Aslı. Kafanı kırarım senin. Gel benimle her şeyi konuş dedim diye suyunu çıkarma istersen, tamam mı?
Hadi Aslı'cığım kahvaltı hazır, geç kalıyorsun.
Lambayı yaptım. Artık seni benden başkası çarpamaz. Nereden çıktın karşıma? Nasıl oldu bir anda bilmiyorum ama vallahi çok güzel oldu be kızım. İyi ki varsın. Orijinal insan Efe.
Yapma be Efe. Bu kadar da iyi olma.
Sıcak simit bunlar. Sıcacık.
Vay abicim ya simitlerin de bugün kadar güzel mi ya?
Bizim simitlerimiz her gün güzel kardeşim ya, dokunma.
Ya ama benim her günüm bu kadar güzel değil ki ya. Bakayım.
Tamam kardeşim, işimiz var. Bak işi yapıyoruz, Allah Allah.
Ya ne kızıyorsun ya, yemedik ya simidini. Sen ilk defa mı aşık adam görüyorsun be? Al. Üstü kalsın. Heh.
Nasıl anne, rahat uyudun mu?
İlk defa kalmıyorum ki oğlum polis evinde. Babanla geldiğimizde de kalırdık hep. Rahat çok şükür.
E ne bu suratın beş karış?
Nerede bu çocuk Metin? Ha? Vallahi siz buraya geleli bir haller olmuş. Ne iş yapıyor şimdi bu?
Ütücülük yapıyormuş.
Ne? Ayol onun tek bildiği şey kafa ütülemektir. Ne anlar o ütücülükten? Hale bak.
Ya babam buna demiş ki, git bak bakalım demiş, sen oralarda tutunabiliyor musun? Bu da işte aklınca kendi kafasına göre takılıyor. Yani kabahat biraz babamla ya.
Ben ne diyeyim o babana bilmem ki.
Anne, dün gece de soracaktım da sana yanlış anlama diye sormadım. Sen de bir şey söylemedin zaten. Sen böyle çat kapı niye geldin ya? Babam niye gelmedi seninle?
Babanın burada olduğumdan haberi yok Metin.
Ne?
Biz konuşmuyoruz. Ben çok düşündüm Metin. Boşanacağım galiba.
Sıcak çiğ börekler buyurun. Evet abiler, Eskişehir'in meşhur çiğ böreği. İstanbul'a geldim yemeden döndüm deme. Buyurun abicim, taze taze. Buyurun abi.
Ya Eskişehir'in çiğ böreğini İstanbul'da niye satıyorsun?
Abicim ben bir geleneği yaşatıyorum burada. Bak sen de ye, pişman olma sonra.
Be kardeşim, hem geliyorsunuz memleketi bırakıp da buralara, hem de gelir gelmez yok o niye öyle, yok bu niye böyle. Yiyeceksen ye böreği. Ne o ilk dakikadan vızıl vızıl kafayı ütülüyorsun ki?
Allah.
Abicim bak, çiğ börek yemeyeceksen dükkanın önünü kapatma.
Tamam tamam, uzun etme. Kaça çiğ börek?
Of Allah'ım yarabbim. Abicim bak şimdi burada yazıyor, görmüyor musun? Bir çiğ börek 1 lira, iki çiğ börek 2 lira, üç çiğ börek 3 lira, dört çiğ börek 4 lira.
Ulan daha İstanbul'a iner inmez.